Sağmalcılar. Next station. Next station. Sağmalcılar.
<laughs>
Sayın yolcularımız.
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Bayrampaşa yönünde gidecek yolcularımız.
Abi Aksaray'dan geçerim.
Geçer geçer kardeş geçer.
Başladı. Oğlum bu takımın pompacısı.
Haydi söyle. Pompacı mı?
Oğlum seni var ya vururum ha. Bu, bu takımın pompacısı benim galiba. Bütün her şeyde bana pompa veriyor.
Arkadaşlar şimdi ee,
Hayır, sen onu seçmiş olabilirsin şeyden.
Oo burada ekstra nasıl seçmiş oluyor?
Lan sen niye kapıyı açmadın lan? He? Niye basıp gidiyordun?
ha kırışık. Oğlum yandaki favorilerini alırım senin ha.
Ha, an, buna.
Sana var ya falçatayı koydum mu?
Tamam. Nereye ona gidiyor?
Hadi hadi.
Nasıl geçiyoruz?
Pet Hours Evaca City.
Dur birazdan şimdi aktif olur.
<laughs>
Atladım.
Hatta baba hatta. Eyvah City.
Let's fucking go.
O ne abi?
Oğlum.
Dur dur dur, vurma vurma vurma, ses yapma.
Dürtmeyin, şeytanı uyandırmayın.
Gel gel.
O ne oğlum, her yerden geliyorlar.
Gel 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 gel. İleri ilerle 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 ilerle.
Bas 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 bas.
Sağ kanattan ilerliyorum.
Arkam var, arkam var, arkam geliyor.
Oğlum benim arkamdan siz varsınız diye arkaya bakmıyorum.
Dosta korku, düşmana güven veriyor.
Geldim Emre, geldim Emre. Sen karısan sen vur.
Karıları koruyun.
Come here, come here, come here.
Karılar bizim her şeyimiz.
Emre otobüsün arkasına gel lan.
Yat yere, yat yere, yat yere oğlum. Yat yere.
Uy ne vurdum ha.
Gel. Gel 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 gel.
Ammo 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 ammo.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğini,
Refill, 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 refill gel gel gel. Gir içeri, gir içeri. Mermileri refille.
Kapıyı kapatabiliyoruz mu?
haydi söyle rüyalarda gördüğünü.
Yat lan yere. Mermileri refille. Aç kapıyı beyefendi.
Bunlar başka var ya, güzel olur.
Şöyle atayım da ne olur ne olmaz.
Sağ tarafınıza bakın bakalım silah milah bir şey var mı? Yok.
Bak.
O ne?
Oğlum.
Asma yerinden gel.
Yat yere.
Uyu Uyuyor lan bunlar.
Yavaş gel oğlum, yavaş gel oğlum. Ha, uyuyan yılanı uyandırmayın.
Geliyor musunuz?
Geliyoruz geliyoruz. Ha, solun.
Yat lan yere.
Orada bak bir şey var onun.
Rich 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 zengin demek.
Granade, granade.
Oğlum aşağı mı atlamamızı istiyorsun?
Yo. Bakayım. Atlanıyor mu? Geliyor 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 geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan oğlum siz hayırdır lan?
Köşelere yatın, köşelere yatın. Lan kardeş. Allah.
Ömer kaç.
Allah.
Biz aşağı atladık. Gel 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 gel. Gel.
Let's go. Ön. Emre arkanda.
Ha buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Hop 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 hop.
Selamun aleyküm motherfucker.
Mermi, mermi harcamayın oğlum. Mermi harcamayın. Mermi harcamayın.
Oğlum ammo mammo buluruz ya, buluruz ya.
Aleykümselam.
Babanızın amma çiftliği mi var lan? Gel buraya, gel buraya.
Ha beni alacak, beni alacak, beni alacak.
Bura bura bura.
Nereye geliyorsun oğlum? Gelme, giriş yasak. Metro kapandı arkadaşlar.
Kam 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 kam. Gemiye binin.
Sayın yolcularımız, Söğütlü Çeşme bu yöndeki son istasyonumuzdur.
O yüzden yat aşağı.
Gel.
Sesim en fazla bu kadar karıya benziyor.
Takip et, takip et.
Bokçene bak, yere yatmış lan. Ölü taklidi yapıyor bunlar.
Uyuyorlar oğlum hayvanlar şeyler. Ne lan bunlar, canavar.
Ha- Hayvanlar uyuyor oğlum.
Ammo nerede?
Uyandırma.
Ammo nerede? Ammo nerede?
Gel bin gemiye. O silah verdi.
Oy o ne lan?
Ha bu tarafa, ha bu tarafa. Rich değil, rich, rich. Rich.
Devam ki.
Bu kesin uyumuş belki.
Keskin nişancı vardı orada.
Aha. Gökten zombi yağıyor. Sefil ammo. Look at that
Silahlardan
Bak burada silah var.
granada.
hangisi ya? Bunlar güzel değil ki ya. Bu elimdeki daha iyi.
Ama full oğlum.
Tareti kurdun mu?
Oğlum bombayı kim atıyor?
Oğlum. Harbiden ha. O bombayı kim attı?
Vallahi ben atmamışım.
Yanlışlıkla. Bir şey diyeceğim. O yavşaklar mı
Kontrol
Lan lan lan
atıyor lan?
paneline, trendeki kontrol paneline geri mi dön diyor lan?
sarı geldi, sarı.
Yukarı çıkacağız.
Ha buraya.
Yukarı çıkacağız.
Ha buraya in secret, in secret. Beni takip et.
Ekipman alın, ekipman alın.
Somebody help me.
Bastım. Lan lan fareler var.
Tareti kuruyorum.
Lan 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 fareler fareler lan. Lan.
<laughs>
Orospu uşakları.
Allahu Ekber.
Farelere bak lan.
Geliyor, karşı geliyor.
Oğlum. Bas
O ne lan?
Allahu Ekber.
bas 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 bas. Bırak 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 aşağı insinler.
Allahu Ekber. Aşağıyı bombalayın, aşağıyı.
Oğlum beni, beni yatırdı. Beni biteri biteri sikiyor. Lan lan lan.
Abimi benden başkası şey yapamaz. Tutamaz. Lan lan şunu niye almadınız?
Geliyorlar.
Yakın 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 çektim. Bırak. Ey.
Lan aşağı düştüm. Allah.
Uçun baby.
Allah.
Kim lan o?
Ayı alın, ayı alın, ayı alın.
Arkan geldi.
Arkadaşlar.
Çok geç kaldık oğlum.
Geç, geç kaldık aynen. Oradan bu çıkışı bulamadık bir türlü. Demek ki direkt eski yere geleceğiz kanka. Bahçeye geleceğiz demek ki orada.
Evet.
Bu başlangıçtaki silah niye hep aynı silah oluyor, değiştiremiyoruz onu?
Kanka onu galiba şeyle alıyorsun.
O şeyle alakalı ben buldum. Ee, senin karakterin özelliğini seçmeyle alakalı.
Hem karakter.
Burada direkt yerden kalkabilirler, dikkat edin.
O önümüzde oğlum hepsi.
Bu sefer ileriden geçiyoruz.
Çok ortada kaldın. Sol tarafa bas, sol tarafa bas. Hiç oyalanma. Bas yukarıya, yukarıya çıktım direkt.
Ömer.
Selamun aleyküm.
Arkanı koruyorum gel.
Lan beni aldı, arkamız geldi. Klamp klamp klamp.
Aldım aldım Umut.
Oğlum hep be amı sikerim ha böyle oyunu.
Hmm.
O bir tane piç geliyor.
Büyüğü vurun, büyüğü vurun.
Aldı lan aldı abimi.
Senin amına vurun.
Benim kınalı kuzum.
Adam.
<laughs>
Adamı o kadar vuruyorum. Bana mısın deme. İlerle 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 ilerle.
Devam et, devam et, devam et.
Vurduğum halde alıyor.
Emre'nin kafasına düştü yukarıdan polis.
Replan bu.
Amma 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 amma.
Buraları geçtik. Aşağı atla.
İn aşağı, in aşağı.
Na, bunlar namaz kılıyor.
Allah kabul etsin.
Oğlum ellemeyin, namaz kılan ellemeyin.
Oğlum çok büyük günaha girdim ben ya.
Ha. Daha götün başına ayak tutmaz senin daha.
Vallahi billahi ya.
Yat oğlum aşağı.
Adamlar namaz kılıyordu ama. Hey, adam ettehiyyatı oturmuştu.
Yukarıya, yukarıya, yukarıya merdiven gel bana.
Sağa sola selam verecek, bitirecek.
Sırtımı dayadım merdivana.
Lan yat aşağı.
Gel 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 hızlıca ammo kit.
Yatsana.
Abone.
Hayırdır kardeş?
Şu etkili. Buna var. Oğlum vurma karıya.
Ah. Aa, aa.
<laughs> Bir tekme vurdum düştü şöyle.
Go go go, bekleme yapma.
Oo. Aa o patlıyor.
Onu kim vurdu?
Kırmızılar patlıyor kanka.
O.
<laughs> Lan madem patlıyor benim üzerimde niye test ediyorsun? Benim canım gitti.
İleri ileri ileri.
Kanka benim nasıl gitmedi lan?
Çünkü ben daha yakındım.
Oğlum karşıdan ayı geliyor.
Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Kafaya, kafaya, kafaya.
O ne lan?
Üç defa atıyor abi.
Ananı.
Oğlum.
Gel lan.
iki iki bölün hadi dediği gibi.
Oğlum bana niye bomba atıyorsunuz?
Soldayım.
Lan kim atıyor bombayı?
Ben atmadım.
Ömer. Oğlum siz arkaya bakın. Ben Ömer'in olduğu tarafa bakıyorum.
Aldı beni ya.
Nereye alıyor lan? Neyi nereye alıyor?
Oğlum bana bak, bana iki tane bomba attınız. Biriniz hanginiz attı bilmiyorum. Canım kalmadı.
Oğlum. Bana
Bu aşağıya attı.
Ömer'deyim ben. Sağdayız. Ömer üstün.
A- adamları biçiyorum burada. Sen üste bak kanka, ben aşağı hallediyorum ya.
İleriye gitmemiz lazım. Bunlar çok geliyor. İleri gelin.
Ömer bas soldan. Bunlar bizi siker.
Önümüzde bir tane.
Yandayım.
Arkana bak, arkanı koruyorum. Bas bas bas, yar geç, yar geç.
Gel bana. Gel benimle. Şurada bir şey var lan. Kutuyu.
Silah var burada.
Geri çık, geri çık.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Oğlum o bomba atan ellerinizin.
Bomba atmadım. Bombam yok zaten.
Oğlum.
Çık, ben bomba atıyorum.
Benim. Oğlum bombam yok benim. Gel aşağı atla.
Gel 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 gel.
Ömer aşağı atla. Emre sen de gel.
Aa, şurada şeyler var.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Grenade var burada.
Bir şey kalmadı ki dayı.
Ee,
Ne daha bunu alayım bakayım silahları.
neyse, revolver alalım.
Geliyor arka.
Boş ver, ileri gel, ileri gel. Bak burada da şeyler var, gelin.
Ammolar burada.
Aman aman.
Ben bir tane pompalı mı alsam ya?
Geliyorum.
seksen bir. Go go go. İlerle.
Gel gel gel, asansörü açtım.
Asansörü aç.
Gel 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 Ömer, gel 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 gel.
Ömer sen geride kaldın, gel.
Bu buralara hiç bakmadık ha. Lan lan.
Lan oğlum.
Gel oğlum gel.
Bak o çağıranı vur. Vur vur o çağıranı.
Tamam dayı bir dakika. Nasıl bir dakika.
Ayı geliyor, kaç. Asansöre bin.
Gel asansöre. Shut up bitch.
Şarapçı, şarap, şarap.
Ömer cam basıyorum diyecektim.
Follow us. Captain, the civilians are here. They're armed.
Tamam.
Oğlum bana basıyorsun.
Yanlış bastım şu an. Önüme geçtiğin için sana basıyor.
Abi bak. Taret bak çabuk çabuk hemen alın taretleri kurun.
Ne biçim konuşuyorsun lan, basıyorum basıyorum. Aldınız mı taretleri?
Bak şurada da var.
Ben bir tane aldım.
Aldım.
İki tane olması lazım taret.
Bir tane de ben aldım burada.
Bak burada var, burada var. Gel buraya, buraya gel.
Ee, birini aşağıya kuruyorum.
Diğerini aldınız mı?
Al. Dur oğlum, adamlar nereden gelecek?
Aşağıya bir yer yok.
Şuradan makinalıya geçiyorum ben.
İlk baş buradan geliyor.
Taretin biri orada. Diğeri nerede kurulma yeri?
İkisi de aşağıda kanka galiba.
Bak biriniz tamam, çok güzel.
Ben sağ çaprazda makinelideyim.
Buraya kuruyorum.
Kral.
Buraya kuruyorum birini.
Ananı sikeyim. <laughs>
Bu ne? Ben şunu.
Başlatsanız oğlum, şuraya gidin, E'ye basın. Her şeyiniz tamam mı?
Tamam.
Şeyi, tareti kurmadım ya.
Geliyorlar.
Taretin
Arka geliyor.
tareti
Bak işte bak.
Emre yukarı çık.
Taret aldım bir tane, geliyorum.
Bende de var taret de.
Boş yere mermi harcamayın.
Nereye kuruluyor lan bu taret?
Abi aslında şuraya iki tane kurmamız lazım bizim. Oraya yardım et.
O birazdan galiba.
Ya pick up dur.
Bak ama şuraya, buraya yardım etmemiz lazım. Girecekler çünkü. Buradan her türlü girer.
Buldum buldum buldum. Taretin kurma yerini buldum.
Oo,
Lan lan lan.
Ben silahı değiştireyim aşağıdan ya.
Lan beni alacak. Sıkıştım.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sana doğru geliyorum.
Abi üç kişi ne yapıyorsunuz orada?
abi ben burada tarete başına geçtim. Ateş ediyordum. Ha bunu çeviremiyoruz mu?
Ya abi niye gittiniz ki?
Oğlum iki iki durmamız lazım. Deli misiniz siz? Ne arıyorsunuz orada?
Dur ya dur, düşmüş ben. Allah.
İki tane tepe var burada. Tamam tamam, biri dönsün, biri geri dönsün.
Tutuyorum ben Çakır'ı. Çakır'la ben buradayım. Emre'yi kurtarın.
Gel kanka, yukarıda makinalı var.
Tamam. Emre git sen yerine. Buna pick up diyor. İşaret fişeği.
Tamam yok.
İşaret fişi.
İşaret bir şey bende de.
Seni ananı.
Ne yapıyorsun?
Kanka benim aşağıdan ammo almam lazım.
Git al.
Geliyorum geliyorum, cam basıp geliyorum.
Ben de aldım geliyorum.
Aa, arkadan gelecekler.
Geldim.
Buradan gelecekler.
Evet. Şimdi ammasını niye yapamıyorum?
Beni koruyun.
Geliyorum geliyorum dur abi geliyorum.
La ilahe illallah.
Çakır. Çakır.
Taret aldım. Geldim kanka.
Taretini yiyeyim. Gel şu taretin başına geç de en azından. Gelenleri tara.
Emre taret, taretin başına geçti.
Geç abi geç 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 ben bir şey yapacağım.
Geldim. Arkamız gelecek ama Ömer.
Çok geldiler ya.
Ben indim abimlerin yanına. He.
Oğlum adamlar buradan geliyor. Siz niye orada bizi bir tek bıraktınız?
Protect diyor. Koru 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 koru. Az, korumamız gereken yeri koru.
Burayı kor.
Protect.
Canım çok az. Canım çok az.
Benim daha.
Rushlıyorum sana. İçeri girdiler, içeri girdiler.
Yapacağım yapacağım iş ya.
Dur oğlum ya.
Kanka içeri girdiler.
Oğlum biz orayı korumayacağız ki.
Oğlum içerideki as şeyleri koruyacaksın.
Evet. Yukarıya çıkalım. Yukarıda siz durun, aşağıda biz durun.
Biri yukarıdan sıksın, biz içerideyiz. Ömer ammo çekiyorum.
Tamam.
Ammolar nerede ya?
Ammoları arıyorum. Ayı var arkanda Ömer, arayı var.
Ha. Tamam güzel.
Geldim. Ammolar neredeydi lan?
Yo yo iyi tuttuk iyi tuttuk iyi tuttuk.
Çok iyi.
Bitti. Bir şey bitti ama.
Elektrik defans diyor.
Ha, arka Ritz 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 Ritz.
Rich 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 rich.
Abi ammo niye yapamıyoruz ya silahı da?
Ala amma oğlu.
Rich'teyim.
Gel buraya buraya gel.
Ammo dükkanı nerede?
Buraya gel, bana gel.
Asansör boşluğundan geliyorlar sol.
Çakır'a gidiyorum. Şunu değiştirmem işaret.
Oğlum şunu al lan.
Dur abi dur geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Gelin bekleyin lan.
Ulan can da yok ha.
Bombayı kim attı amına koyayım oraya gene?
Ben attım aşağıya.
Ha, beni aldı beni aldı. Kemal.
Aşağı
Bas
Thank you.
gel.
bas bas. Aşağı aşağı aşağı.
Bir ayı daha geliyor, bir ayı daha geliyor. Dikkat edin.
Ondan kaç, ondan kaç.
Abi bombalı geliyor pezevenk. Abi beni aldı, beni aldı, beni aldı. Arkanızdayım.
Neredesin? Oğlum biz şu aşağıya bir insek ya hayırlısıyla. Rişe rişe gitsek ya.
İnmemiz lazım.
Olduk burada geliyorlar. Gidin aşağıya in. Sonra savunamıyoruz. Adamlar ölüyor. Bir şeyler oluyor.
Valla canım yok abi. Sıfır öleceğim.
Emre'ye bir can basabilseydik iyiydi ya. Emre neredesin?
Anybody got meds?
Bakayım bende var mı?
I'm hurt.
Yok. Yok.
Need help.
Hayır.
Nereye gitmemiz gerekiyor?
Burada bir yerde kit vardı ya.
Oo.
Tamam, şimdi elektrik defans diyor. Yukarı çıkacağız gene.
Ha, onu ben hallederim. Ha, onu hallettim ben.
Ne?
Yukarı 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 yukarı.
Bir şey mi alın?
Ben takmam lazım ama.
Flare gun. Ha o dışarıdaydı.
Gel gel. O ne lan bacağının arasına.
Flare gun, flare gun'cıyı bulan alsın tamam mı?
Flarigancık bende.
A- atacaksın o zaman oğlum onu.
Kime atayım oğlum?
Nereye atarsın at. Kime atacaksın? Ne bileyim. Yanıp sönüyor.
Ayı geliyor ya. Abi bu ölmeyecekse.
Protect Rich diyor. Rich Rich. O tarafa gidin. O tarafa gidin.
Gene koruyacağız.
Abi bana gelin bak. Bana gel burada bak silah milah.
Tamam. Protect diyor. Protect diyor. Aa adamları koruyun. Burayı koruyun lan. Burayı koruyun. Biz doğru yerdeyiz. Aşağıdaki adamları koruyun.
Tamam.
Sivilleri koruyun. Sivilleri koruyun.
Beni aldı. Ya bu ölmüyor ki.
Vurdum onu. Vurdum onu.
Bir arıyor mermi yedin lan eşşoğlu eşek.
Görev sivilleri koruyun.
Arkadan geldim.
Oo, aşağıya sivillere iniyorlar galiba.
Oy amına koydum onları. Kanka altınızdayım ben ha.
Protect.
Abi ya.
Interact diyor.
Kimsin ya?
Bunu açtım. Switch'i indirdim aşağı.
Kaldırıyor musun?
Kime?
Düşen vardı.
Düşen yok.
Ee,
Abi şurada bir tane piç var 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 duruyor. Onu dışarıdan almamız lazım.
Eliminate diyor. Eliminate, eliminate.
Geldik geldik geldik.
Ömer flare gun'cı sendeydi değil mi?
Yine geliyorlar. Evet. Nereye atacağım ki?
A atsan onu. Yani a ay işaretli yere.
Makinalı makinalı.
Heh, oraya atacaksın.
Aa, attım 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 attım.
İşaret.
Attım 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 oraya attım.
Yukarıdan aşağı düşüyorlar lan.
Ne var? Orospu çocuğu yat yere.
Aşağıdan girmelerine izin vermeyin.
Aman.
Aşağı kapıyı tutuyorum ben.
Ben de geliyorum ama
Ya canım kalmadı ya.
benim de vallahi.
Toplan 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 aşağıda toplan aşağıda toplan.
Gel aşağı.
Gel buraya. Can basıyorum koru beni.
Canım yok.
Yes be. Yes be.
Oh be. Bak tam zamanında flare gun'cı atmışım ha, görüyor musun?
Böyle. Skip A D'de.
İşte bu.
Enter basılı tutun.
I am a king.
Oğlum ne zormuş lan.
Bu güzeldi. İşte bunu var.